Erken yaşlarda eğer bir insan 30'lu yaşlarda 50 yaşındaki gibi görünüyorsa bu insana yüz germe ameliyatı yapıyorum. Ama genellikle yüz germe ameliyatlarımız 40-45'ten sonra en büyük yaş, bugüne kadar yaptığım 80 yaşındaki bir insana yüz germe ameliyatı yapmışımdır. Bu ameliyatlar 5 saat, 4 saat ameliyatın şekline göre değişiyor. Deformasyon ne kadar fazlaysa ameliyatımız ona göre uzun sürüyor. Ama yüz ne kadar kötüyse ameliyattan sonra da o kadar daha iyi görünmekteler. Ortada yaklaşık 25 ile 30 yaş gençleşen hastalarımız var. Bugün yüz germe ameliyatında sadece yüz germe yapmıyoruz. Alın, göz kapakları, gıdı, bütün göz etrafı, bunların hepsini ameliyatta toplamamız mümkün olabiliyor. Eksik olan dokuların yerine vücudundan aldığımız yağları kök hücreden zenginleştirerek dolduruyoruz. Daha pürüzsüz bir cilt elde ediyoruz. Çukurlarını doldurmuş oluyoruz. Ağır yüz dediğimizde eğer şişman bir yüze sahipse de yüze mikro liposuction yaparak daha küçük liposuctionlarla onu şekillendirerek daha genç, daha güzel bir yüz haline getirmemiz mümkün olabiliyor. Bu ameliyatlarımız da genellikle ağrısız ve kansız olmaktadır.